Seni, anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya bir ben uyumadım kaç leylim bahar hasretinden prangalar eskittim saçlarına kan gülleri takayım bir o yana bir o yana Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara akan yıldıza bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, Yitirmiş öpücükleri, Payı yok, apansız inen akşamlardan, Bir kadeh, bir cigara dalıp gidene, Seni, anlatabilsem seni, Yokluğun, cehennemin öbür adıdır, Üşüyorum Kapama gözlerini.